Bugün sizlerle birlikte Parkur Run oynuyoruz. Ee, Roblox çekiyorum şu anda. Çok heyecanlı. Hayır. Şuradan sesi kapatacağım. Ee, şöyle arkadaşlar, telefondan oynuyorum şu anda. Parkur Run Pet Simulator X çektim biliyorsunuz. Yani parkur prosu diyebiliriz kendimize. Tabi diyemem kendime ben. Çünkü bazen kötü oynayabiliyorum. Çok iyi. Şu an gidiyoruz, durun. Gözüm güzel değil. Oh. Hop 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 put. Sonra yıldızlardan şuraya zıpla, şuraya zıpla, şuraya zıpla. Ha! Bak çok iyi, çok iyi. Ee, çok iyi gidiyoruz şu anda. Bak düşersem küfür ederim. Heh, tamam, oradan başlıyoruz. Allah, zıplayamadım, zıplayamadım, zıplayamadım. Tamam, çok iyi. Allah'ım ya. Bir tane zıpla ya. Hı. Çat çat çat. Oh, geçtim. Orada çok korktum bazen. Geçemeyeceğim. Diye. Allah'ım bismillah. Oh, çok iyi. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan şöyle gidiyoruz. Şuradan böyle gidiyoruz. Buradan da şöyle gidersek pembe yere ulaşacağız. Hoppa. Hoppa. Şöyle. Pembe yere checkpoint'imizi aldık. Çok iyi. Bak kafamı karıştırıyorsun, sen git. Çok iyi. Aa, salak düştü oraya. Çok kolay. Abi hadi yaparız be. Oha, neredeyse bitirdik ve beş dakikamız var şu anda. Checkpoint olmasaydı bu arada herkes çıldırırdı. Yeşil yerdeyiz. Anas. Uy, uy, uy. Çok zor. Değil şu anlık. Ucundayım. Bak değmedi. Allah çarpsın değmedi. Oy. Şuradan zıplayacağız. Çat. Çat. Güzel oynama lazım ve mavi bölgeye geçtik. Şu anda hoppa. Çok iyi geçmeliyiz. Hop. Çok iyi. Çok iyi. Aa lan, yanıltma orası. Yanıltma orası. Çok iyi bir yanıltma yapmışlar oraya. Anne satayım. Orada hareket etmeyecektik. Hayır ya. Ya bir kere daha bitiremeyeceğiz ya. Hadi belki hızlı olursak. Hoppa. Yanıltma pozisyonu var. Bitiriyoruz. Bitirdim be. Hayır. Hayır.
Bitir. Bitir. Bitirdim be. İlk defa bitirdim burayı. İşte bu ya. İlk defa. İlk defa bitirdim ben burayı. yüz coin verdi. Sonunda yüz coin veriyormuş. Abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Bu ne? Bir şey değilmiş burası. Son on saniye ve bitiyor. İşte bu be. İşte bu. beş dakikamız var tekrar. Buralar çok kolay. Hoppa şöyle şöyle. Bak insanlar benim kafamı karıştırıyor. <gasps> Bak bak. Onlar yüzünden ya. Oha! Direkt adam mavi yere geçmiş. Aslında kolay geçmek. Bu, bu, lan. Lan shop kapat. Nasıl kapatacağız? Lan. Heh. Ya zaman kaybettirdi bana ya. Ya bu ya. Neyse hala yenebilirim belki. Lan! Orası çok zor. Orası çok zor. Orası çok zor. altı dakikam var şu an, çok iyi. altı dakika mı olunca beş dakika değil miydi lan? Ha, oyun bazen ilerletiyor. Çok iyi, tekrar buraya geldik. Şimdi burada hemen zıplamayacağız. Allah'ım korktum birden. Korktum. Korktum. Düşme. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Pro parkur oyuncusu geliyor. Bak bak bak. Aralara delikler koymuş. Mavi checkpoint'imizi aldık ve Allah. Neyse bir şey yok. Lan, bak geriye atıyormuş bizi. Şöyle çok kolay bir yer. Yani zıplaya zıplaya. Kolay bir yer. beş dakikamız kaldı. Şu şöyle şöyle şöyle. Bak. Bak az kalsın gidiyorduk. Pat. Çat. Diyoruz ve gidiyoruz. Ay tam ucundaydı var ya. Çat. Çat. Bak bak yere düşme. Yere düşme. Neyse en azından burada yok. Abi ya en baştan her şeyi yapacağız. Of var ya ben bu sefer yenemem. Checkpoint şurada bir yerde. <gasps> Lan abi ya. Bak var ya parkur prosu değilim ben. Lan abi ya ben zıplama tuşuna basıyorum. En baştan başlattı. Şerefsiz oyun. Yeter sana en baştan başlıyorduk aslında. Neyse. Abi ya zor ya. Bak iki x artık. Lan abi bıktım ya. Of. Bir bari başka griye geç bari. Bari griye geç. Be. Ya oradan nasıl zıplayamıyorsun ya? Bayağı kişi bitirdi şu anda. Bir kişi.
Bir de orada bir de ölenler var bazen. Onlar çıldırıyor tabi. Süper parkur prosu değiliz. Hızlı. Bu ya. Nasıl geçtik o zaman biz orayı? Öf, mavi yerde kaldık ya. Sinir etti beni. iki dakika beş. Oha beş x ya. Ya bari iki x olsa o bile iyi. beş x niye? Allah'ım. Hoppa şöyle. Eski yerime. Bari yeni şu yeni yere dönelim. İşte bu çok iyi. Bari gri yere geçelim ya. Bak en azından gri yere geçtik. Çok salak bir yere geçemedim. <sighs> Neyse bırakalım. Yani buralar beş x sonuçta. Hoppa. Tam beşte. Oo. O ne? Bu ne? Nasıl geçeyim lan ben bunu? Ben bunu nasıl, nasıl geçeyim? Bu ne? Yalnız full kafa karıştırıcı ha. Bu ne? Hop şöyle atlayacağız. Şöyle. Çat şöyle atacağız. Şöyle. Aa, buradan düşersem küfür ederim. Gerçekten. Oğlum burası mide bulantısı. Korktum. Gerçekten orada. Bu da bir şey yok. Bir şey yok. Şöyle atla. Oh checkpoint çok iyi. Checkpoint. Oy son anda kurtuldum. Hoppa. Burası kolay be. Kolay aynen. Şöyle atla. Bak küfür ederim gerçekten videoda. Bak. İşte bu. Abi ya of. Hayır. Oh. Bak orayı hep unutuyorum. Hep orayı unutuyorum ben. Hoppa. Hemen checkpoint almam lazım. Hemen checkpoint almam lazım. Pat. Aa, tamam buralar tamamdır. Buralarda bir şey yok. Bak. Oh düşmedim var ya. Neyse küfür etmem şu anda da. Abi çok... Aa bu dönüyor lan. Dönüyor bu. Çat. Oh, iyi ki orası yuvarlak değil sadece. Çıldırır insanlar. Burası çok zor. Zor ama kolay. Bak. Oh, geçtik tekte. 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 Çok iyi. Hiç ölmeden geçtik yok. Bir kere öldüm. Bir kere öldüm. beş dakikada geçeriz lan. O kadar da salak değiliz. Çat. Hiç ölmeden şu anda. O bir ölümle ya. Bir ölüm. Allah. Uy, uy. İşte bu. Pembe yer. Şu anda. Çok kolay. Sadece düz atla. Allah. Bak. Şurada. Şöyle atlayacaksınız. Buna Ya! Checkpoint'i. Oh, almışım, çok iyi. Checkpoint'i almıştım zaten, çok iyi. Şu muyum oğlum ben? Aynen. Pembe yerden olan benim. Şöyle atlayacağız. Şöyle atla. Pat. Çok iyi. Çat. Ay. Ay lan. Nasıl ya? Nasıl bir şey bak. dört dakika. Bak lütfen geçeyim ya. İkinci geçmem olur bak. Abi nasıl? Oradan nasıl geçemedim? Bak şöyle atlayacaksın. Şöyle gideceksin, atlama. Orada bir tane şey var. Yanıltmacı. Bir şey mi var lan? Ve tekrar bitirdik. Oh, korktum birden. Ve işte bu iki x. Şu anda çok iyi ya. Çok iyi. Adamlar hala en başta takılıyor lan. Hala en başta takılıyorlar. Burası neresi? Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. İkinci bitirmem sonunda. Şimdi ben şurada high speed alayım mı lan? Bir round sadece. Buy beş yüz gravity almışız. Ne oldu lan? Ne? Ne? Durun arkadaşlar. Ne? Ya video çekiyorum, video çekiyorum. Şey arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.